Bu program muhtemelen internet korsanlığını kamusal, ana akım bir mesele haline getiren ilk bilgisayar programı. Devasa bir veri tabanına çevrimiçi olarak bağlanmanıza ve istediğiniz herhangi bir şarkıyı anında ücretsiz olarak indirmenize olanak tanıyordu. O zamanlar neden bu kadar büyük olduğuna ve şirketlerin neden ondan nefret ettiğine şaşmamak gerek. Ancak bu konu hakkında düşünmeye devam ettikçe Napster'ın o zaman için yenilikçi tasarımı sayesinde şu anda medya tüketim şeklimizi etkili bir şekilde değiştiren öncü programlardan biri olduğunu daha iyi anladım. Ve hatta bazı açılardan bunu geriletici bir şekilde yaptı. Korsanlık her zaman vardı. Ancak korsanlık yapmanın ardındaki motivasyonlar her zaman aynı değildi. 90'larda Napster gibi programlar kaset, CD ve plak gibi fiziksel medyanın pahalı ve yükselen fiyatlarına karşı bir misilleme biçimiydi. Bugün ise tam tersi bir sorunla karşı karşıyayız. İnsanlar fiziksel medyaya kalıcı olarak sahip olma ihtimalinin neredeyse hiç olmadığı abonelikler ve kiralamalarla dolu bir dünyada korsanlığa başvuruyor. Ve şimdi Napster'ın farkında olmadan bu sorunun kaynağı olduğunu düşünmeye başladım. 90'larda olduğunuzu hayal edin. Arabanıza gidiyorsunuz ve radyoda yeni bir şarkı duyuyorsunuz. Bu şarkıyı sevdim. Keşke tekrar dinleyebilsem. Peki bu durumda ne yaparsınız? Şarkıyı her zaman radyodan boş bir kasete kaydedebilirsiniz. Kalite mükemmel olmayacaktır. Ancak artık istediğiniz kadar kullanım hakkına sahipsiniz. Ancak gerçekten tam ve sürükleyici bir deneyim istiyorsanız her zaman müzik mağazasına gidip o CD'yi satın alabilirsiniz. Ve sonsuza kadar sizin olur. Ancak fiziksel müzik, özellikle de plak, 90'larda giderek pahalılaşıyordu. Bir albümün tamamı 30 TL'ye kadar çıkabiliyordu. Eğer albüm berbatsa şansınız yoktu. Evet, bu şarkıları her zaman çok daha ucuza kiralayabilirdiniz. Ama neden zor kazandığınız paranızı sevmeyebileceğiniz bir şey için harcayasınız ki? Peki ya üçüncü bir seçenek olsaydı? Hem ücretsiz hem de yüksek kaliteli müzik edinme olanı. Neyse ki internet denen şey ilgi görüyor ve dünyanın dört bir yanındaki evlerde hızla yaygınlaşıyor. Artık yalnızca sizinle aynı duyguları paylaşmakta kalmayan, aynı zamanda bu konuda gerçekten bir şeyler yapabilen insanlarla çevrimiçi olarak etkileşime geçebilirsiniz. 98 yılında Napster adlı bir kullanıcı çevrimiçi bir sohbet odasında insanların bilgisayar dosyalarına nasıl kolayca erişebileceklerine dair bir fikir ortaya attı. Aradığınız dosyayı bulmak için bir web sitesinin merkezi sunucusuna güvenmek yerine dev bir kullanıcı veri tabanına erişip söz konusu dosyayı doğrudan onların sabit diskinden indirebilseydiniz bu nasıl olurdu? Bu eşler arası dosya paylaşımı ya da kısaca P2P olarak bilinen bir kavramdı ve orada bazı deneysel prototipler dışında ana akım kamuoyunun gözüne gerçekten girmemişti. Sohbet edenlerin çoğu bunun saçma olduğunu düşünüyor ve bu fikre gülüp geçiyordu. Ama bir kişi vardı. 18 yaşındaki Sean Parker bu vizyonun çok büyük bir potansiyeli olduğunu düşünüyordu. İkili zaten birkaç yıldır internet üzerinden arkadaştı. Ancak Sean sonunda bu Napster ile yüz yüze tanışacaktı. Bu kişinin adı da Fanning'ti. Henüz 17 yaşındaydı. İkili arkadaş oldu Ve Napster'ın bu proje için uygun bir isim olduğuna karar vererek proje üzerinde birlikte çalışmaya başladılar. Konsepte başlamak için yatırımcılardan 50 bin dolar toplamayı başardılar ve her şeyi bir araya getirmek için sayısız kez birlikte çalıştılar. Ardından Haziran 99'da Napster resmi olarak halka açıldı. Topluluğun 20 milyondan fazla kişiye ulaşması sadece bir yıldan kısa sürdü. Napster'ın bu kadar kısa sürede elde ettiği büyük başarı daha önce görülmemiş bir şeydi. Ancak geriye dönüp baktığımızda bunun pek de sürpriz olmadığını görüyoruz. Napster'ın fikri hem devrim niteliğindeydi hem de tam olarak doğru zamanda ortaya çıkmıştı. P2P dosya paylaşımı gibi nispeten niş bir konsepti aldı ve kullanıcının yalnızca birkaç tıklamasını gerektiren basit bir hale getirdi. İstenen içeriğe ulaşmayı çok daha kolay hale getirdi. Napster'dan önce dijital olarak müzik indirmeniz imkansız değildi. Ancak biraz zordu. Nereye bakacağınızı bilmeniz ya da size yardımcı olacak doğru kişilerle bağlantı kurmanız gerekiyordu. Belki AOL Instant Messenger'da size dosyaları gönderebilecek birini tanıyorsunuzdur. Aradığınız şarkıyı barındıran siteler elbette merkezileştirilmişti. Bu nedenle telif hakkı uygulayıcılarının bunları kaldırması çok daha kolaydı ve bu nedenle işi daha da zorlaştırdı. Audio Galaxy gibi siteler Napster'a benzer dosya paylaşım protokollerine sahipti. Ancak öncelikle bağımsız sanatçılara odaklanmıştı. SoundCloud'un bir öncüsü gibi düşünün. Ama şimdi Napster ile bu bir sorun değildi. Bu büyük veri tabanı Napster'daki diğer herkesle bağlantı kurmanıza izin veriyordu. Bu da milyonlarca insanla birlikte merkezi olmayan bir yaklaşımla neredeyse her şarkının indirilmek üzere kolayca erişilebilir olmasını sağlıyor. Çünkü tek gereken birinin diğer insanlar için bir tane CD satın alması ve içindeki tüm şarkıları kopyalaması. Daha sonra bunları Napster aracılığıyla kullanıma sunmasıydı. Doğal olarak programın sezgisel tasarımı bu sorunları büyük ölçekte etkili bir şekilde çözdü. Ancak bunun büyük bir sonucu da oldu. İnternette telif hakkı yasası kavramı 99'da hiç duyulmamış bir şey değildi. Ancak World Wide Web'in emekleme döneminde olması nedeniyle açıkça çok daha az anlaşılmış ve uygulanmıştı. Telif haklarını açıkça ihlal eden ve izinsiz şarkılar barındıran merkezi bir web sitesinin kapatılması oldukça kolaydır. Ancak mesele şu ki Napster aslında herhangi bir içerik barındırmıyordu. Temelde sadece sizi söz konusu içeriğe zaten sahip olan kişilere bağlayan bir yönlendirme sitesiydi. Peki ne yapacaksınız? Birinin evine gidip o şarkıyı sabit diskinden silmeye mi zorlayacaksınız? Napster üzerinden erişilebilen her şeyin telif hakkıyla korunmadığından da bahsetmeye gerek yok. Bu şarkıların çoğu kamu malı ya da sanatçıların kendileri tarafından indirilmesine izin verilen şarkılardı. Yani her şey o kadar da kötü değildi. Bu durum Napster'ın yasallığı için çok gri bir alan yarattı ve bu benzersiz bir durum olduğu için telif hakkı uygulayıcıları ne yapacaklarından tam olarak emin değillerdi. Bu durum programın aylar geçtikçe katlanarak büyümeye devam etmesini sağladı ve 2000 yılına gelindiğinde diğer platformlarda yayılmaya başladı. Napster'ın Maxter olarak bilinen Macintosh versiyonu da aynı yıl piyasaya sürülecek. Ama sonra Metallica adında küçük bir grup resme girer. Şarkılarından birinin demo versiyonu kendilerinden izin alınmadan platforma sızdırıldı ve hatta radyolarda çalındı. Söylemeye gerek yok. Grup çok öfkeliydi ve Bir tür tazminat istiyordu. Plak şirketleri ve sanatçılar arasındaki bu hayal kırıklığı daha da arttı ve Metallica ve Amerika Kayıt Endüstrisi Birliği Napster'a 98 tarihli dijital 1000 yıl telif hakkı yasasını özellikle de güvenli alan yasalarını ihlal ettiği gerekçesiyle dava açtı. İşte bu noktada telif hakkı tartışması çok incelikli bir hal alıyor. Çünkü internet gibi devasa bir şeyle uğraşırken dürüst olalım, orada olan pek çok şey sizin kontrolünüz dışında gerçekleşiyor. DMCA bunu dikkate almıştı. Örneğin eğer birisi YouTube'a bir filmin tamamını yüklerse YouTube şirketi bu durumdan sorumlu değildir. Bunun yerine video yükleyen YouTube hesabı cezalandırılır. Güvenli alan yasaları telif hakkıyla korunan içeriği barındıran web sitesini değil, söz konusu içeriğin sağlayıcısını veya dağıtıcısını cezalandırır. Bunu söyledikten sonra web sitesinin iyi niyetli olduğunu makul bir şüphenin ötesinde kanıtlamanız da gerekir. YouTube'un birinci amacı kullanıcıların kendi kişisel kreasyonlarını dünyanın görmesi için yükleyebilecekleri bir video paylaşım sitesi olmasıdır. Ancak her gün milyonlarca insanın yüklemesiyle telif hakkıyla korunan içeriğin çatlaklardan geçmesi kaçınılmazdır. Ve DMCA YouTube'un elinden gelen en iyi şekilde bunu engellemesine izin verir. Ama Napster'ın birinci amacı, dürüst olalım, özellikle telifli müziğe ücretsiz olarak erişmek içindi. Teknik olarak yasal olarak kullanılabilirdi. Ancak insanların büyük, çok büyük çoğunluğu bu amaçla kullanmıyordu ve bu mahkemelerde Napster'a karşı kullanılan bir argümandı. Napster yalnızca güvenli alan yasalarına uyma konusundaki özel yükümlülüğünü ihmal etmekle kalmıyor, aynı zamanda kullanıcıların telif hakkı ihlali yapabilmesine de aktif rol oynuyor ve bunu kolaylaştırıyordu. Şirket programlarının bu amaçla kullanıldığını bile farkındaydı ve bunu durdurmak için herhangi bir önlem almadı. Mahkeme nihayetinde sanatçılar ve plak şirketleri lehine karar verdi ve Napster'a platformdaki tüm telifli şarkıların erişimini kaldırmasını emretti. İnsanların %99'unun programlarını bu amaçla kullandığı düşünüldüğünde Napster büyük bir darbe aldı. Şirketin geçici bir çözüm bulabilmesi için hizmetleri geçici olarak kapatıldı. Ancak bu plan başarısız oldu ve Napster Temmuz 2001'de tamamen kapandı. Sonunda müzik satın alma sorununa bir çözüm bulunmuştu. Fiziksel medyanın artık modası geçmişti ve MP3'ler gelecek. Peki ya Napster'ın DMCA dostu bir versiyonu yaratmanın bir yolu olsaydı? 2001 yılında Napster'ın ölümünden sadece aylar önce Apple iTunes adında bir program yayınladı. Bu programın tüm amacı Napster'ın rahatlığını korurken aynı zamanda sanatçıları adil bir şekilde tazmin etmek ve en önemlisi 90'ların albüm sorununu çözmekti. Sevmeyebileceğiniz bir albüme 30 TL harcamak yerine neden sevdiğinizi zaten bildiğiniz şarkılara tek tek 1 dolar harcamayasınız. Bu plak şirketleri ve tüketiciler arasında mükemmel bir uzlaşmaydı. Ve aslında bu plak şirketlerinin bu kadar küçük görünen bir şey üzerinde anlaşmaya varmaları oldukça şaşırtıcı. Ancak Napster'ın ne yaptığına gerçekten baktığımızda her şey anlam kazanmaya başlıyor. Napster sadece herkesin ücretsiz müziğe erişimini sağlamak için dahiyane bir yol bulmakla kalmadı. Aynı zamanda sektörü tam anlamıyla değiştirdi. İnternetten müzik indirmek artık gelecekti ve fiziksel medya satışları düşüşe geçmişti. Ve dürüst olmak gerekirse şirketler için her şey insanların çalmasından daha iyi olurdu. Apple bu şirketleri şarkı başına satın alma modelinin düşen karlarını tersine çevireceğini ikna etmeyi başardı ve kesinlikle de doğruydu. Aynı yılın Ekim ayında iPod'un piyasaya sürülmesiyle birlikte müzikteki bu yeniden doğuş tüm 10 yıla damgasını vuracak. Pandora, Spotify ve hatta Napster gibi uygulamalar bir kez daha çevrimiçi müzik hizmetleri olarak ortaya çıkacaktı. Sadece aylık bir abonelikle milyonlarca şarkıya çevrimiçi olarak ya da uygulamayı indirirseniz telefonunuzdan bile erişebilirsiniz. LimeWire gibi programlar Napster'ın yaptığı hatalardan ders çıkaracak ve az çok tatmin edici, Daha gelişmiş bir ikame olarak çalışacak. Napster'ı kapatmak kolaydı. Çünkü müzik veri tabanını programın içine yerleştirmişler. Yani aslında göründüğünden çok daha merkezi bir yapıya sahipti. LimeWire ise sadece indirme araçlarını sağlıyordu. Çevrimiçi olarak kendi dosya veri tabanlarını bulmak kullanıcıya kalmıştı. LimeWire'ın hikayesi başlı başına bir video almayı hak ediyor. Ancak kısaca bu onların ve benzer yaklaşımları benimseyen diğer birçok korsan programın Napster'dan çok daha uzun süre var olmasını sağladı. Teknolojinin ve BitTorrent gibi protokollerin gelişmesi müzik dışında film, video oyunu ve hatta tüm programların indirilmesini mümkün kılacak. Napster'da olduğu gibi. Bu da eğlence endüstrisine bu eğlence biçimlerinin de çevrimiçi alana taşınmakla olduğunu gösterecek. Böylece akış hizmetlerini yarattılar ve bu hizmetler o kadar uygun fiyatlıydı ki iTunes'un müzikte yaptığı gibi pek çok insan bunu korsandan daha iyi buldu. Ancak işler çok kolaylaştığında ne olur? Akış dünyada o kadar yaygınlaştı ki aşağı yukarı geriye kalan tek uygulanabilir seçenek oldular. Deneysel aşamaları sırasında akış hizmetleri cazip fiyatlar sunarak insanları cezbetmeye çalışıyordu. Ancak yayın akışı standart haline geldiğinde bu şirketler artık ürünlerinin esnekliğini gerçekten test edebiliyordu. Mevcut pazarda, en azından kurumsal pazarda DVD'ler, CD'ler gibi fiziksel medya özellikle video eğlencesinde hiç olmadığı kadar kıt. Şu anda tek seçeneğiniz bunları ikinci el olarak satın almak. Bu da filmlerin tamamen ortadan kaybolması gibi istenmeyen bir sonuç yaratıyor. Belirli sözleşmeler ve lisans anlaşmaları nedeniyle birçok film bir hizmetten diğerine atlıyor. Hatta tamamen yok oluyor ve neredeyse hiç yeni DVD baskısı yapılmıyor. Bunları elde edebilmenin tek yolu korsanlıktır. Ancak tabii ki bu yasa dışıdır. Bu nedenle de fiilen kayıp medya haline gelirler. Bu fiziksel medyanın zirvede olduğu dönemde var olmayan bir sorundu. Yine de bunun için daha fazla para ödüyoruz. Bize daha fazlasını vermek için özel olarak tasarlanmış bir ürün olarak başlayan şey şimdi bize daha azını veriyor ve biz ona sahip bile değiliz. Ve gerçekten düşündüğünüzde tüm bunların ortak atası Napster. Şimdi bu Napster'ın hatası değil. Bu sorunda birçok hareketli parça vardı ancak katkıları dolaylı olsa bile kesinlikle makinenin bir dişisiydi. Napster endüstride devrim yaratarak dünyaya bilgi erişim için sermayeye dönüştürülebilecek yeni bir araç olduğunu ve bunun kullanımının da zor olmak zorunda olmadığını etkili bir şekilde öğretti. Napster'ın tüm bu ilerleyişi uzun vadede hem yayın endüstrisi içinde hem de onun dışında yavaş yavaş büyüyen yeni bir hareket şeklinde bazı gerilemeler bile yarattı. Fiziksel medya yavaş yavaş geri dönüş yapıyor. Bunu yıllardır plaklarda görüyorduk. Ancak şimdi diğer eğlence biçimlerine de ulaşıyor. Mini bir kütüphaneniz olduğunu düşünün. Ancak herhangi bir şeyi ödünç almak için kütüphane kartına ihtiyacınız yok. Nostalji de kesinlikle bunun bir bileşeni. Ancak asıl itici güç insanların bir şeylere sahip olmayı özlemesi. Abonelik modeli ne zaman uygunsuz bir seçenek haline gelir? Geriye kalan tek seçenek olduğunda. İnsanlar bir şeyler üzerinde söz sahibi olmak istiyor ve Napster'ı bu kadar çekici bir platform yapan da buydu. Ve yükselişi ve düşüşü gerçekten de tarihin tekerrür etmesinden ibaret. Rock and roll insanlara güç verdi. Ta ki bu güçten faydalanana kadar. Napster bu gücü yepyeni bir yolla geri aldı. Ta ki bu yepyeni yol istismar edilene kadar. Bu karşı kültürün statüko haline gelmesidir. Ve belki de şu anda dünya her şeyi bir kez daha yeniden dönüştürecekleri o aşamadadır. Bunu başka ne düzeltecek biliyor musunuz? Elbette kanalıma abone olmanız. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve bildirim ziline basın. Böylece gelecekteki bir videoyu asla kaçırmazsınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın. Katıl üyelerimize destekleri için sonsuz teşekkürler.